Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve netubu ileyh ve ne'udu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ehasiben nasu en yutrakû en yekûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İttekillâhe haythumâ kunte ve etbi'is seyyi'etel hasenete temhuha ve hâlikin nâse bi hulikin hasenin. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnsanlar imtihan edilmeden sadece iman ettik demekle kurtulacaklarını mı sanıyorlar? Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Nerede olursan ol, Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol. Kötülüğün peşinden iyi bir şey yap ki onu yok etsin. İnsanlara da güzel ahlaka uygun biçimde davran. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam, iman, salih amel ve güzel ahlak ilkeleriyle bir bütündür. İslam, kökü iman, gövdesi salih ameller, meyvesi ise güzel ahlak olan bir ağaç gibidir. İnsanı Rabbine kulluk makamına yükseltecek olan yegane cevher imandır. İman, öncelikle Allah'ı hakkıyla tanımak, onun varlığını ve birliğini gönle nakşetmek, eşi, benzeri ve ortağı olmadığını kabul etmektir. Sonra da içten bir bağlılıkla meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, kader ve kazaya, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmaktır. Kıymetli Müslümanlar, imanla şereflenen gönüller ancak salih amellerin huzur veren iklimiyle buluştuğunda Allah katında yücelir ve onun rızasına nail olur.
Salih amel, Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapılan her türlü güzel davranıştır. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yagîn. Ölüm sana gelinceye kadar Rabbine kulluk et. Emrine sadakat gösterip bir ömür kulluk bilinciyle yaşamaktır. Namaz, oruç, zekat ve hac gibi İslam'ın temeli olan ibadetleri vaktinde ve şartlarına uygun olarak da eda etmektir. Helal ve meşru olan işleri düzgün ve sağlam yapmaktır. İçki, kumar, zina, faiz ve israf gibi haramlardan uzak durmak, yalandan, gıybetten ve iftiradan sakınmaktır. Yetim malına el uzatmamak, rüşvete yeltenmemek, kara borsacılık yapmamaktır. Değerli müminler, imanımız İslam ahlakını hayatımızın her alanına yansıtmakla kemale erer. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde İnnemâ bu'ittu liütemmime salihal ahlâkı, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurmuştur. Rahmet elçisi sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmakla şereflenen her müminin onu örnek alarak ahlakını güzelleştirir. İyilik, ihsan, iffet, takva, tevazu ve doğruluk gibi erdemlerle bezenir. Ailesinde ve çevresinde şefkat ve merhameti hakim kılmak için gayret gösterir. Her türlü şiddetten, zulümden, kibirden ve cimrilikten uzak durur. Kul hakkı yemeyi, kamu hakkını ihlal etmeyi büyük bir günah olarak görür. Aziz Müslümanlar, imanımız hayatımıza yön versin. Salih amellerimiz bizleri Allah'a layıkıyla kul olmaya yöneltsin. Güzel ahlakımız insanlara ve bütün mahlukata karşı şefkat ve merhametle davranmaya sevk etsin. Hutbemi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu niyazıyla bitiriyorum. Allah'ım, beni amellerin ve ahlakın en güzeline kavuştur. Bunların en güzeline ancak sen ulaştırırsın. Beni kötü işlerden ve kötü ahlaktan da muhafaza et. Onlardan ancak sen koruyabilirsin. Ela inne ehsenel kelâmi ve eblegan nizam. Kelâmullahil melikil azizil allam. Kemâ gâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam.